Bismillahirrahmanirrahim. Ha, Mim. Kitabın indirilmesi, mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibi Allah tarafındandır. Gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları biz ancak hak ve hikmete uygun olarak ve belirli bir süre için yarattık. İnkar edenler ise uyarıldıkları şeylerden yüz çevirmektedirler. De ki, Allah'ı bırakıp da taptığınız şeyleri bana gösterin. Onlar yeryüzünde ne yaratmışlardır? Yoksa göklerin yaratılışında onların bir ortaklığı mı var? Eğer doğru söylüyorsanız, bundan önce gelmiş bir kitap yahut bir bilgi kalıntısı varsa onu bana getirin. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek şeylere tapandan daha sapık kim olabilir? Oysa onlar bunların tapınmalarından habersizdirler. İnsanlar kıyamet günü toplandığında o taptıkları şeyler onlara düşman olurlar ve onların tapınmalarını inkar ederler. Ayetlerimiz onlara açıkça okunduğu zaman inkar edenler kendilerine gelen gerçek için bu apaçık bir büyüdür dediler. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer ben onu uydurmuşsam Allah'tan gelecek cezaya karşı benim için hiçbir şey yapamazsınız. O, Kur'an hakkında yaptığınız taşkınlıkları çok iyi bilir. Sizinle benim aramda şahit olarak O yeter. O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. De ki, ben peygamberlerin ilki değilim. Bana ve size ne yapılacağını da bilmem. Ben sadece bana vahyedilene uyarım. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. De ki, ne dersiniz? Şayet bu Kur'an Allah katından ise ve siz onu inkar etmişseniz, İsrailoğullarından bir şahit de bunun benzerini görüp inanmışken siz büyüklük taslamışsanız, haksızlık etmiş olmaz mısınız? Şüphesiz Allah, zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. İnkar edenler, iman edenler için şöyle dediler. Eğer bu Kur'an hayırlı bir şey olsaydı, onlar ona inanmakta bizi geçemezlerdi. Onlar bununla doğru yola erişemeyince de, bu eski bir uydurmadır diyeceklerdir. Bundan önce de bir rehber ve rahmet olarak Musa'nın kitabı vardı. Bu Kur'an ise zulmedenleri uyarmak ve iyilik yapanları müjdelemek için Arapça lisanıyla indirilmiş, kendinden öncekileri doğrulayan bir kitaptır. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlara gelince onlara hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de.
Onlar cennetliklerdir. Yapmakta olduklarına karşılık orada ebedi kalacaklardır. Biz insana, anne babasına iyi davranmasını emrettik. Annesi onu zahmetle taşıdı ve zahmetle doğurdu. Taşınması ile sütten kesilmesi otuz ay sürer. Nihayet insan güçlü çağına erip kırk yaşına varınca der ki, Rabbim, bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmemi, senin razı olacağın salih amel işlememi bana ilham et. Neslimi de salih kimseler yap. Şüphesiz ben sana döndüm. Muhakkak ki ben sana teslim olanlardanım. İşte bu kimseler cennetlikler arasındadır. Onların yaptıklarının en güzelini kabul ederiz, günahlarından vazgeçeriz. Bu onlara verilen gerçek bir sözdür. Fakat anne ve babasına, öf size! Benden önce nice nesiller gelip geçmişken beni mi tekrar dirilmekle tehdit ediyorsunuz diyen kimseye, anne ve babası Allah'a sığınarak, yazıklar olsun sana, İman et, Allah'ın vaadi gerçektir dedikleri halde o, bu eskilerin masallarından başka bir şey değildir der. İşte onlar kendilerinden önce gelip geçmiş olan cin ve insan toplulukları içinde haklarında azap hükmü gerçekleşmiş kimselerdir. Şüphesiz onlar ziyana uğrayanlardır. Herkesin yaptıklarına göre dereceleri vardır. Allah onlara yaptıklarının karşılığını tastamam verir. Onlara haksızlık edilmez. İnkar edenler ateşe sunuldukları gün onlara şöyle denir. Dünyadaki hayatınızda bütün güzel şeylerinizi harcadınız. Onların zevkini sürdünüz. Bugün ise yeryüzünde haksız yere büyüklük taslamanızdan ve yoldan çıkmanızdan dolayı alçaltıcı bir azapla cezalandırılacaksınız.
Ad kavminin kardeşini Hud'u hatırla. Hani o, Ahkaf denilen yerde kavmini uyarmıştı.
Oysa ondan önce ve ondan sonra da nice uyarıcılar gelip geçmişti. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Şüphesiz ben sizin büyük bir günün azabına uğramanızdan korkuyorum demişti. Onlar ise sen bizi ilahlarımızdan alıkoymak için mi geldin? Doğru söyleyenlerden isen bizi tehdit ettiğin şeyi başımıza getir dediler. Hud dedi ki, bilgi ancak Allah katındadır. Ben size benimle gönderileni tebliğ ediyorum. Fakat ben sizi cahillik eden bir kavim olarak görüyorum. Nihayet o azabı vadilerine doğru yayılan bir bulut şeklinde görünce, bu bize yağmur yağdıracak bir buluttur dediler.
Hayır, o sizin acele gelmesini istediğiniz şeydir. İçinde elem dolu bir azap bulunan bir rüzgardır. O, Rabbinin emriyle her şeyi yerle bir eder. Derken evlerinden başka hiçbir şey görünmez hale geldiler. İşte biz suçlu toplumu böyle cezalandırırız. Andolsun, size vermediğimiz imkan ve kuvveti onlara vermiştik. Kendilerine kulaklar, gözler ve kalpler vermiştik. Fakat kulakları, gözleri ve kalpleri kendilerine bir fayda sağlamadı. Çünkü Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlardı. Alaya aldıkları şey onları kuşattı. Andolsun, biz çevrenizdeki memleketleri de helak ettik. Belki doğru yola dönerler diye ayetleri tekrar tekrar açıkladık. Allah'ı bırakıp da kendilerine yakınlık sağlamak için edindikleri ilahlar onlara yardım etselerdi ya. Aksine onları yüzüstü bırakıp kayboldular. Bu onların yalanı ve uydurup durdukları iftiradır. Hani cinlerden bir grubu Kur'an'ı dinlemeleri için sana yöneltmiştik. Kur'an'ı dinlemeye hazır olunca birbirlerine susun demişler. Kur'an'ın okunması bitince de uyarıcılar olarak kavimlerine dönmüşlerdi. Dediler ki, ey kavmimiz! Şüphesiz biz Musa'dan sonra indirilen, kendinden öncekileri doğrulayan, gerçeğe ve dosdoğru yola ileten bir kitap dinledik. Ey kavmimiz! Allah'ın davetçisine uyun, ona iman edin ki Allah da günahlarınızı bağışlasın ve sizi elem dolu bir azaptan kurtarsın. Kim Allah'ın davetçisine uymazsa, yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak değildir. Kendisi için Allah'tan başka dostlar da yoktur. İşte onlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Gökleri ve yeri yaratan ve onları yaratmaktan yorulmayan Allah'ın, ölüleri diriltmeye gücünün yettiğini görmediler mi? Evet, şüphesiz O, her şeye hakkıyla gücü yetendir. İnkar edenler ateşe sunulacakları gün onlara, bu gerçek değil miymiş denir. Onlar, Rabbimize andolsun ki evet, gerçekmiş derler. Allah, öyleyse inkar etmekte olduğunuzdan dolayı azabı tadın der. O halde peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret. Onlar hakkında acele etme. Onlar, tehdit edildikleri azabı görecekleri gün, sanki dünyada yalnızca gündüzün bir saati kadar kaldıklarını sanırlar. Bu bir duyurudur. Ancak yoldan çıkmış olan topluluk helak edilir.